Merhabalar arkadaşlar. Okulda Balık Üretimi kanalımızda yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlere yavru balık bakımını anlatacağız. Yavru balık akvaryumu nasıl olmalı? Yavru balıkların bakımında nelere dikkat etmeliyiz? Yemlemeyi nasıl yapmalıyız? Büyük balıklardan farkı nedir? Su değişiminde neye dikkat etmeliyiz? Gibi oldukça önemli konulardan bahsedeceğiz. Eğer bu videoda anlatacaklarımızı dikkatli bir şekilde uygularsanız yavru balıklarınız oldukça sağlıklı bir şekilde büyüyeceklerdir. Şimdi öncelikle bu videodaki görseldeki bizim yavru balık akvaryumumuz yaklaşık yetmiş litrelik bir akvaryum arkadaşlar. Bizim bildiğiniz gibi okulumuzda dört tane akvaryum var. Biz bu akvaryumu en son kurduk. Bununla ilgili de bir yeni akvaryum kurulumu videosu çekmiştik. O videoyu da izleyebilirsiniz, akvaryumu sıfırdan nasıl kurduğumuzu görmek için. Şimdi bu akvaryum yaklaşık yetmiş litrelik bir akvaryum dedik. Akvaryumun içerisinde şu anda elliye yakın yavru balığımız var arkadaşlar. Normalde bir akvaryumdaki balıkların boyutuna göre kaç litre su gerektiğiyle ilgili de bir video çekmiştik. Bu akvaryumda arkadaşlar balıkların boyları küçük olduğu için yaklaşık üç santim boyuna gelene kadar biz bu akvaryumda tutuyoruz. üç santim boyuna geldiklerinde onları ana tankımıza alıyoruz. O yüzden sadece yavru balıklar için yetmiş litrelik bir akvaryumda elli taneye yakın balık tutabiliyoruz. E, tabii bu da e, bize yetmeyecek. E, ikinci bir e, akvaryum daha, boylandırma akvaryumu e, dediğimiz bir akvaryum daha kuracağız. Buradaki iki santime ulaşan e, balıkları ikinci akvaryuma alacağız. Şimdi öncelikle gördüğünüz e, üzere akvaryumumuza yavru akvaryumu dedik ama akvaryumun içinde bizim e, büyük balıklarımız da var arkadaşlar. E, neden bunlar buradalar? E, çünkü bu balıkların e, ağzı dolu. E, sürekli biz e, yavru aldığımız için e, sürekli e, ağzı dolu olan e, balıklarımız var e, elimizde. Onları da ana tanktan e, ayırıyoruz. E, normalde yavru balık e, bakımında e, en çok dikkat edilmesi gereken e, konu e, yavruların büyük balıklar tarafından e, yenmesi konusudur arkadaşlar. E, büyük balıklar e, kendi yavrularını da veya e, akvaryumun içerisindeki daha küçük boyuttaki yavruları yiyorlar. E, o yüzden biz e, ikinci bir yavru akvaryumu kuruyoruz. Ama ağzı dolu olan e, balıklar arkadaşlar bildiğiniz üzere E, kuluçka süresi boyunca yaklaşık üç haftalık sürede hem yem yemiyorlar hem de yem de yemedikleri için yavru balıklara da herhangi bir zarar vermiyorlar. Biz bu yüzden ağzı dolu olan balıklarımızı bu yavru akvaryumumuza alıyoruz. Burada kuluçkalarının son bir haftalarını burada tamamlamalarını sağlıyoruz. Bu şekilde onlar da ana tankta strese girmiş olmuyorlar. Burada daha rahat oluyor. Şimdi arkadaşlar yavru balıklar için ilk doğum anından, balıkların ilk kusturulduğu andan itibaren anlatmaya başlayacağız. Şimdi ilk daha önceki çektiğimiz bizim canlı doğum videolarımızı da izlerseniz göreceksiniz. Balıklar ilk doğduklarında arkadaşlar eğer kuluçka süresini tam olarak tamamlamadıysa vücutlarının altında bir kese ile birlikte doğuyorlar. Bu süreyi yüzde yüz tam tutturalım, kesinlikle kesesiz doğsun gibi bir gayrete girmiyoruz arkadaşlar. Keseli balığın doğmasının da bir zararı yok. Keseyi zaten birkaç gün sonra kesesinden kurtuluyor. Öncelikle balık ilk doğduğunda en çok dikkat etmemiz gereken konu balığın kesesinden kurtulana kadar yem yemeyecek olması. Şimdi kuluçka süresi normalde ciklet balıkları için üç hafta olarak düşünürsek biz balığımızı iki hafta on beş yirmi günlük bir süre içerisinde kusturursak bu balığımız vücudunun altındaki bir kese ile birlikte doğacaktır. Ve bu keseden kurtulana kadar biz öncelikle balıklarımızı bir şu şekilde kuluçka makinesi dediğimiz makinede bekletebiliyoruz arkadaşlar. Bunu bazı balıkçılar, üreticiler ağzı dolu olan balığı beş altı günlükken bile kusturup bu kuluçka makinesinin içerisine koyuyorlar. Daha hızlı üretim yapmak için, daha çok balık almak için. Ama biz bunu çok tavsiye etmiyoruz. Bunun yerine bu kuluçka makinesini biz yaklaşık ağızda kuluçkayı iki hafta boyunca tamamladıktan sonra bu kuluçka makinesinin içerisine alıyoruz. Burada da üç dört gün keselerinden kurtulana kadar yalnızca tutuyoruz. Şimdi kesesinden kurtulana kadar arkadaşlar balıklar yem yemiyorlar. O keselerinin içerisindeki maddeden besleniyorlar. Gün geçtikçe üç dört gün içerisinde kese yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. Kese tamamen kaybolduktan sonra da yavru balıklar artık yem yemeye başlıyorlar.
E, keseli oldukları zaman arkadaşlar balıklar e, çok iyi e, yüzemezler. E, kese onlara bir ağırlık yapar. E, o yüzden e, dibe doğru çökerler. Bu kuluçka makinesinin içinde de e, aynı şekilde olur. O yüzden zaten kuluçka makinesinin mantığı da alttan e, yeteri kadar hava vererek balıklara suni bir hareket sağlamaktır. E, annelerinin ağzındayken bu hareketi anne balık e, kuluçkayı ağzında ya-, e, yumurtaları çevirerek e, yapıyor. Sürekli e, hareketli tutuyor. E, bununla ilgili de bir e, kuluçka videomuz e, vardı. Orada görebilirsiniz. E, ayrıntılı bir şekilde yakın çekimde çekmiştik. E, bu şekilde kuluçka yapılıyordu. E, peki e, balıklar e, doğdu. E, birkaç gün geçti. Keselerinden e, tamamen kurtuldular. E, ondan sonra balıklarımıza arkadaşlar e, ilk dikkat etmemiz gereken e, olay e, yemleme. E, şimdi normalde biz büyük balıklara e, günde bir sefer e, veya e, günde iki sefer e, yem e, veriyoruz. E, hatta e, bir gün iki gün yem vermesek de çok sorun e, olmuyor. E, hafta sonu e, gidemiyorsak iki gün yem vermiyoruz. Balıklar acıkıyor. E, ama e, herhangi bir e, bu aç kalmadan dolayı e, ölüm e, gel-, olmuyor. Ama yavru balıklarda arkadaşlar e, bu tam tersi. E, en çok dikkat etmemiz gereken konu yavru balıklarda düzenli yemleme. Şimdi bu akvaryumda elli tane yavru balık var. E, diğer dört tane büyük balık yem yemiyor zaten. Biz elli tane yavru balığa çok az miktarda e, yem versek e, dahi o yemi bitiremiyorlar arkadaşlar. Bu şundan kaynaklanıyor. Yavru balıklara e, aynı yeni doğan e, çocuklar gibi arkadaşlar sık sık e, az az yem vermemiz gerekiyor. İlk dikkat etmemiz gereken e, kural bu. Eğer mümkünse ilk e, doğdukları e, üç dört gün boyunca üç dört saatte bir e, çok az az e, miktarlarda e, yem vermemiz e, gerekiyor. E, yapamıyorsak, üç dört saat boyunca takip edemiyorsak en azından e, mutlaka günde e, iki kere, e, üç kere yem vermemiz e, gerekiyor. E, yem verirken de arkadaşlar dikkat etmemiz gereken en önemli konu e, yemin akvaryumun suyunu bulandırmayacak şekilde, e, kumun üstüne dibe çökmeyecek şek miktarda verilmesi. Yani suyun üstüne attığımızda balıklar e, o yemi e, dibe çökmeden e, bitirecek e, şekilde yem vermemiz gerekiyor. Eğer attığımız yemi balıklar bitiremiyorsa e, zaten fazla atmışız demektir. Bu da zamanla e, bizim suyumuzun e, kirlenmesine neden olacaktır. E, zaten bunu şurada da fark edebilirsiniz. Yeni doğan keseli balıklara yem verdiğinizde, daha kesesi kaybolmadan yem verdiğinizde bu balıklar bu yemi yemeyeceklerdir. E, o yem de dibe çökecektir. Bu sadece bizim e, akvaryumumuzun, suyumuzun kirlenmesine neden olacaktır. O yüzden e, sadece yiyebilecekleri kadar e, yem vermemiz gerekiyor. Yem konusunda arkadaşlar e, En önemli dikkat etmemiz gereken konu toz yem olması. E, malum balıklar e, oldukça küçük e, oldukları için e, büyük parçalı e, yemleri verdiğimizde bunları rahat e, yiyemeyeceklerdir. E, toz yemde arkadaşlar e, diğer büyük balıklara kullandığınız e, ana tankınızdaki damızlık balıklarınızda kullandığınız yemleri e, toz haline getirerek e, küçük balıklara da verebilirsiniz. E, muhtevat olarak e, aynıdır. Zaten e, ciklet balıkları hem etçil e, hem otçul balıklar olduğu için e, genellikle kırmızı renkli e, etçil dediğimiz e, içerisinde kan kurdu, ciğer e, gibi e, et e, ürünlerinin olduğu yemler vardır. E, bu yemlerden de verebiliriz ya da yeşil renkli olan e, bitkisel e, spirulina e, gibi yemler vardır. Bu yemlerden de verebiliriz arkadaşlar. E, bu konuda e, dikkat etmemiz gereken nokta şu. E, tek çeşit yemle değil, e, ne kadar fazla çeşit yemle beslersek arkadaşlar balıkların gelişimi o kadar e, sağlıklı olacaktır. Bir de en önemli e, konulardan bir tanesi artemia arkadaşlar. E, artemia e, bildiğiniz e, gibi e, suyun içindeki küçük mikroorganizmalar. Bunlar e, artemia çıkarma setleri var. E, bu setlerle ilgili videoları izleyip e, nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz. Ama oldukça dikkat etmeniz gereken bir konu. Çünkü artemia tuzla birlikte çıkarılıyor arkadaşlar. E, tuz da yavru balıklar için e, oldukça zararlı. Eğer artemia çıkarırken tuz oranına dikkat etmezseniz, fazla koyarsanız ve tuzla karışık bir artemia balıklarınıza atarsanız ya da tam canlı olarak çıkmamış artemiaları balıklarınıza atarsanız bu balıklarımızın iç organlarını, bağırsak sistemlerini tıkayacaktır ve yavru balıkların ölmesine neden olacaktır. Aynı artemiayı daha büyük balıklara verdiğinizde arkadaşlar çok büyük bir ölüm olmayabilir ama yavru balıklarda oldukça önemli bir konu. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer çok profesyonel değilseniz, bu işi daha önce yapmadıysanız mutlaka bilen birisinden yardım alarak artemia çıkarıp yavru balıklara vermeniz gerekiyor. Yoksa balık ölümleri olabilir. Bir de e, kimyasallar satılıyor arkadaşlar. E, bunları tavsiye etmiyoruz. E, markada vermeyeceğiz. E, akvaryumculara gittiğinizde e, yavru balık yetiştiren, daha hızlı büyümesini sağlayan, işte e, daha sağlıklı olduklarını e, söyledikleri kimyasal e, ilaçlar satılıyor. Alıp akvaryumunuzun içerisine birkaç damla katmanızı söylüyorlar. Bunları arkadaşlar çok tavsiye etmiyoruz. E, kimyasal sonuçta en mantıklı, en sağlıklı olan yöntem doğal yemlerle beslemektir. Şunu yapabilirsiniz. Artemia yerine E, dondurulmuş e, yemler var arkadaşlar. Dondurulmuş e, canlı e, yemler, e, kan kurtları var. E, bunları derin dondurucuda saklıyoruz. Akvaryumcudan aldığımız zaman da derin dondurucuda e, saklıyorlar. Oradan çıkarıp bize veriyorlar. E, bu yemleri kullanabilirsiniz e, yavrularınızın e, için. E, yemi buzdolabından, e, buzluktan çıkarıp akvaryumun içine attığınızda zaten o salınım yapmaya e, başlıyor ve balıklar da e, bunu severek e, yiyorlar. E, bu e, balıklar için bunun e, herhangi bir zararı yoktur ama dediğimiz gibi e, kimyasal kullanmıyoruz. Bir de yavru balık akvaryumunda arkadaşlar dikkat etmemiz gereken konulardan e, bir tanesi şu filtre e, seçimi. Çünkü balıkların boyları oldukça küçük olduğu için kullanacağınız o e, filtrenin içerisine kaçma durumları var. Eğer dış filtre kullanıyorsanız e, dış filtrenin e, hortumlarından içeriye girme durumları olabiliyor. Veya sump sistemi kullanıyorsanız e, sump sisteminin e, ızgarasından içeriye kaçma durumları olabiliyor. Veya e, iç filtre kullanıyorsanız aynı şekilde filtrenin e, arkasına sıkışma durumları olabiliyor. E, bu yüzden arkadaşlar bizim yavru balık akvaryumları için tavsiye edeceğimiz e, en güzel e, kullanışlı filtre ya köşe filtre kullanın e, ya da pipo filtre kullanın arkadaşlar. Zaten yavru balıklar e, çok fazla akvaryumu kirletmemektedirler. E, bizim akvaryumumuzda şu anda e, herhangi bir filtre görmüyorsunuz. E, ben videoyu çekmek için e, filtreyi çıkardım içerisinden daha güzel bir görsel olsun diye. Normalde biz bu akvaryumda bir adet e, köşe filtre kullanıyoruz. Köşe filtre hem e, maliyet olarak oldukça ucuz, e, kırk lira civarında e, alabilirsiniz. Hem e, temizlemesi kolay. iki haftada bir on dakikada e, temizliğini yapabilirsiniz. O yüzden yavru balık akvaryumunda köşe filtre e, kullanabilirsiniz. Onu tavsiye ediyoruz. Bir e, diğer dikkat etmeniz gereken konu arkadaşlar akvaryum e, sıcaklığı. Yavru balıklar için sıcaklık çok çok daha önemli. Büyük balıklar daha büyük sıcaklık farklılıklarına dayanabilirler. Ancak yavru balıklarda e, sıcaklık farklılığı çok fazla olmaması gerekiyor. Şu anda bizim akvaryumumuzda ısıtıcıyı da e, çıkardık. Zaten e, yaz aylarına geldiğimiz için hava sıcaklıkları dışarıda otuz derecenin e, üzerinde. E, akvaryumun sıcaklığı da şu anda e, yirmi dört derece oda sıcaklığında. E, o yüzden yirmi dört derecelik bir sıcaklık e, yavru balıklar için de ciklet balıkları e, için yeterli bir sıcaklık. O yüzden e, şu anda ısıtıcı kullanmıyoruz. Ama kış aylarında eğer e, akvaryum soğuk bir odada, soğuk bir ortamda bulunuyorsa mutlaka ama mutlaka bir e, ısıtıcı kullanmamız e, gerekiyor. Yavru balıkların e, sağlıklı olarak e, yaşaması için.
E, şu anda akvaryumda sağ arka köşede gördüğünüz bir hava taşı var arkadaşlar. E, hava yavru balıkların gelişimindeki en önemli etkenlerden birisi arkadaşlar. Ne kadar e, çok akvaryuma hava verirsek, ne kadar çok temiz hava, e, oksijen girerse e, bu yavru balıklarımızın gelişmesini o kadar e, hızlandırıyor. O yüzden e, mutlaka dikkat etmeniz e, gerekiyor havaya. E, biz e, havayı, hava motorunu en üst e, derecede çalıştırıyoruz e, yavru balık akvaryumunda da. E, o yüzden akvaryumun içerisinde sürekli bir e, dalgalanma e, oluyor. E, bu da yavru balıklarımızın e, daha hızlı gelişmesine e, neden oluyor. E, balıkların hepsi şu anda dibe çöktüler. Ben çok az bir miktarda e, yem atacağım üstten. E, balıklar e, yukarıya yem yemek için e, çıktıklarında daha güzel bir e, görsel olacaktır. Evet, akvaryumda arkadaşlar e, üstte dalgalanma olduğu için attığım yem e, direkt olarak e, akvaryumun içerisine dağılıyor. E, bunun bir e, zararı yok. E, balıklar o yemi e, kesinlikle bulup yiyorlar. E, zaten şeyi fark etmişsinizdir. E, kumların üzerindeki e, ağızlarını alıp e, kumları e, onları da e, yiyorlar. E, kumların içindeki yemleri yiyorlar daha doğrusu. E, kumu sonra tekrardan e, bırakıyorlar. E, şimdi yavru balık akvaryumunda arkadaşlar e, dikkat edilmesi gereken önemli konulardan bir tanesi de balıkların saklanabilecekleri alanların e, olması. Şimdi e, her boydaki her e, yeni doğan balık için e, ayrı bir akvaryum kuramıyoruz e, malum. E, şu anda bizim bu akvaryumumuzun içerisinde e, bir santimlik yavrular da var. E, iki iki buçuk santimlik e, yavrular da var. E, çeşitli boydaki yavrular var. Farklı zamanlarda doğmuş olanlar. E, bunlar arkadaşlar küçükler e, büyüklerden saklanmak isteyeceklerdir. E, dikkat ederseniz e, videoda da küçük balıkların birçoğu e, dipte geziyor. Taşların e, kenarlarında geziyor. E, daha büyük boydaki balıkların e, birçoğu e, suyun e, üst kısımlarında geziyor. O yüzden akvaryumda mutlaka saklanacak alanlar e, olması gerekiyor yavru balık e, akvaryumunda. Eğer e, bu ana tankınız için de e, geçerli. Büyük balıklar e, küçük balıklara saldırabileceğinden e, akvaryumun içerisindeki e, saklanacak alanlar e, mutlaka olması e, gerekiyor. Bunu taşlarla, kayalarla, e, dekorlarla sağlayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar e, bir konu daha var e, dikkat etmemiz gereken. E, yavru balıkların sağlıklı olarak büyümesi için e, su değişimine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, su değişimi bütün balıklar için oldukça önemli ama e, yavru balıklarda ne kadar sık e, su değişimi yaparsanız e, bu balıkların e, o kadar sağlıklı olmasını sağlayacaktır. E, su değişimini yaparken de arkadaşlar bununla ilgili de bir videomuz vardı, e, su değişimi ve dip çekimi e, diye. Orada anlattığımız e, konulara mutlaka e, dikkat ediniz. E, dinlenmiş su kullanma, suyun tamamını e, değiştirmeme gibi e, konulara dikkat ederek e, su değişimini e, yapmanızı kesinlikle öneriyoruz.
Eğer bu videodaki anlattığımız hususlara dikkat edersek arkadaşlar, yavru balıklarımız oldukça sağlıklı olacaklardır. Çabuk büyüyeceklerdir ve renkleri güzel olacaktır. Tabii bu anne balığın rengine göre de değişiyor. Şu anda bizim akvaryumda da gördüğünüz aynı boyuttaki balıklardan arkadaşlar bazılarının rengi daha canlı sarı iken bazılarının rengi biraz daha soluk. Buradan şunu anlayabiliriz. Bazı balıkçılar sattığı yemlerde şunu iddia etmektedirler. Bu balıkla beslediğiniz yavruların renkleri çok daha canlı oluyor diye. Bu tabii ki önemli arkadaşlar. Yem türü biraz önce bahsettik. Yem çeşitliliği balıkların renklerinin canlı olmasını da sağlıyor ama bu balığın anne babasıyla da doğrudan ilgili. Bu akvaryumda gördüğünüz balıkların hepsi aynı ortamda aynı tür yemle besliyoruz bunları. Ama bazılarının rengi çok daha sarı iken bazılarının rengi biraz daha açık renkte olabiliyor. Bu da balığın anne babasıyla alakalı bir durum. Eğer siz de e, sağlıklı balıklar beslemek istiyorsanız, e, yavru balıklarınızın e, ölmemesini istiyorsanız e, bu anlattığımız hususlara mutlaka dikkat etmeniz e, gerekiyor. E, son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar bitirmeden önce. E, yavru balık bakımı için e, satılan e, akvaryumcularda bulabileceğiniz e, şu şekilde e, yavruluklar var arkadaşlar. E, yani çok fazla tavsiye etmesek de e, herkes e, bu yavruluklardan kullanıyor. E, biz de zaman zaman e, kullanıyoruz. Eğer ikinci bir ayrı akvaryum kurma şansınız yoksa ilk etapta balıklarınız için e, o zaman bu yavruluktan mutlaka kullanmanız e, gerekiyor. Ana akvaryumunuzun içerisinde. Çünkü şu anda biz bu boyuttaki yavruları, bir santim boyutundaki yavruları ana akvaryumumuzun içerisine atarsak e, oradaki bizim on on beş santim aralığındaki damızlık balıklarımız bu yavrulara saldıracaklardır. Birçoğunu yiyeceklerdir. Kovalayıp onların ölümüne neden olacaklardır. O yüzden bu göstermiş olduğumuz yavrulukları da belli bir müddet kullanabilirsiniz. Ama imkanınız varsa, yeriniz varsa mutlaka bizim yaptığımız gibi ayrı bir yavru akvaryumu oluşturmanızı tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, yavru balık bakımı ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bunlara mutlaka dikkat ediniz. Yavru balıklarınız ölmesin. Balık öldüğü zaman insan oldukça üzülüyor. Hobiden soğuyor.
Balık beslemenin en güzel yanlarından bir tanesidir yavru almak. E, tabii bu aldığımız yavruları da e, sağlıklı bir şekilde e, yetiştirip büyütmek de hepimizin e, ortak isteği. O yüzden e, bu konulara mutlaka dikkat edelim arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için e, teşekkür ediyoruz. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, yine balıklar için e, faydalı bilgiler e, paylaşmaya e, devam edeceğiz. Eğer anlattıklarımızla ilgili kafanıza takılan sorular olursa yorum kısmında bizlere sorabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyor. Hoşça kalın diyoruz.